Herkese merhaba dostlar. Bugün Minecraft'ta sadece 5 dakikam var ve o süre içinde bir elmas bulmazsam video hemen bitiyor. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, zaman sayıcımız başladı. Panik yapmadan hemen odun toplayalım. Odunları toplamamız yavaş şu anlık. Yapacak bir şey yok. Tamam, bitti. Şimdi odundan taş kazma yapalım hemen. İlk crafting table ve çubukları yapalım. Şimdi tahta kazma yapalım. Şimdi bir etrafı hızlıca dolaşalım. Ve bir koyun yemek için not lazım olur. Bir inek keselim derken galiba büyük bir mağaraya denk geldik. Mağaranın içine bir girelim bakalım. Ama önce bir taş kazma yapmamız lazım. Hemen craftlayalım. Şu eşyaları buraya koyalım. Şimdi yaratıkları kesmek için bir kılıç yapalım. Ondan sonra artık mağaraya girelim. Bu bir iskelet, hemen keselim. Canımız hala oldukça iyi. Fall damage almamak için blok koyalım. Oldukça karanlıklaşıyor. Derken bir iskelet daha. Lan canımız çok gitti. Bir an öleceğim sandım. Yemek yiyip canımızı dolduralım. Evet arkadaşlar, bu arada kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunun gibi içerikler için fikrinizi yoruma yazın. Evet, yine bir iskelet ve zombi sesi ve bir creeper. İskelet bize tekrar vurdu. Bu sefer canımıza dikkat edelim. Son yemeğimizi gömelim. Resmen etrafım çevrildi. Arkadaşlar, sonunda bir demire denk gelebildik. Şimdi demir kazma yapmamız lazım. Öncelikle bir fırın lazım.
Fırınımızı craft edelim. Demirleri hızlıca eritmemiz lazım. Çünkü son 2 dakikamız kaldı. Biraz hızlı olmamız lazım. Demirlerin pişmesini bekleyelim. Sonra hemen buradan aşağı doğru kaçarız. Son 3 demir. Galiba başaramayacağız çünkü son 1 dakika 30 saniye kaldı. Hadi hızlıca piş. Tamam, 3 demir oldu, gerisi önemli değil. Kırıp hemen gidelim. Şimdi hızlıca kaçmamız lazım buradan. Peşimizdeler. O be, şükürler olsun sonunda elmas bulduk. Hemen kazalım. Olamaz. İskelet vurdu. Creeper de geldi, olamaz. Hemen alsam video biter. Ya hayır. Bu olamaz ya. Evet arkadaşlar. Maalesef öldük, son saniye Creeper'lar bizi patlattı. Başaramadık.
Senin kafanı sikeyim.
Evet arkadaşlar, sizce devamı gelsin mi yoruma yazın. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.